Kafamda dönen her problemim var sandım çözümleri. Meğer her çözüm yeni bir yük, sanrılarda afaki. Omzumda yürüyen dertleri tek tek dağıtan bu gece sanki. Kapanmayan yaranın adı kalır, bana yazılır baki. Bu yüzden meçhule yürürüm, güvenemem artık yüzü gülene. Sözü bitene, yolda kalıp lafı dönene. Kaybolurum karanlıkların en dip derinlerinde. Çünkü bilirim, en doğrusu beni tercih edeni tercih etmek yine. Yalnızlığımda korkularımdan dem vurdum. Seçimlerin bedeli için bir başıma bırakılmak uğruna yem oldum. Döndüm, karaktersizliklerine ket vurdum. Ben o gün kendime dağ oldum. Kapalı kapılarım, alanım kısıtlı. Özgürlük sınırlarım edilemez ihlal. Bu ne cüret, ne bu hal, devam edemeyeceğim artık, oldum lal. Ama kendi sessizliğimde güç bulurum, dimdik ayaktayım hala. Dizlerimin bağı çözüldü, buldum kendimi yerde. Düşünceler nasıl bu kadar yer eder serde. Ağlıyorum geceleri dermansız derde. İlk sahne bitti bende, kapandı perde. Ama ben hala dimdik, kendi yolumda serbest. Bakmayın bana öyle, bakınıyorum usul usul. Bu yaşam savaşı benim için bitmemiş bir okul. Ediyorum mücadele, ediyorum mübadele. Her oyun karşılık geliyor bir bedele. Ellerimde yer etti hayatımın ederi. Ben bir yazgı, bir dizinin temsili. Yazıldı senaryosu, belirlendi finali. Kaldı artık geriye bize bitirilmesi. Kafamda dönen her problemim var sandım çözümleri. Meğer her çözüm yeni bir yük, sanrılarda afaki. Omzumda yürüyen dertleri tek tek dağıtan bu gece sanki. Kapanmayan yaranın adı kalır, bana yazılır baki.